Merhaba gençler, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi örnek sorularına başlayalım. Birinci soru standart, hepimizin bildiği sorulardan bir tanesi. Ben özellikle bu soruları çözerken daha önceki videoları izlediyseniz neye dikkat edin diyorum. Hep tekrar eden bir şey arayın. Mesela i'ler bakın gördüğünüz gibi son ikisinde aynı. Başka da hiç aynı başka bir şey yok. Bakın son rakamlara bakacak olur şey harflere bakacak olursanız yalnızca i'ler aynı. Peki son ikisi aynı olan ne var? Bu. Bakın i neye eşitmiş? dokuza. E biz biliyoruz ki burası ne olacak? dokuz. Peki bakın A şıkkı gitti, bu gitti, bu dursun, bu duracak, bu gitti. Peki ben neyi biliyorum? İ de yani dokuzla başlayan şey de ilkel olacak. Bakın dokuzla başlayan şey bir tane var zaten. O da ilkelmiş. Peki bu benim aradığım şey tekil harfi neyle bitiyor? L ile bitiyor gördüğünüz gibi. O zaman L dediğim şey de neye eşit? yediye eşit. dokuz ve yedi ile biten bir tane şıkkım var. Bu da gitti. Zaten dikkat edecek olursanız sekiz yüz on dört, sekiz yüz on dört e, yani sorunun başka bir çözümü yok diye düşünüyorum. Evet, e, buradaki soruda ise bakın şöyle bir şey söylemiş. E, şurası, bakın şurası papyon diyelim buna, papyona benziyor. Papyon olup şu ikisi aynı olan bir şey bulmalıyım. Bakın papyon nerede var? Bakın papyon sol üstte, yani şöyle şurada papyonu arıyorum. Yapacağım tek şey bu. Bakın burada papyon var. Ee, başka papyon bir sürü var da. Mesela şurada var. Tabii ben ne arıyorum? Bir şu ikisinin de aynı olmasını istiyorum gördüğünüz gibi. Ee, yani papyon ve o ikisinin aynı olduğu duruma bakalım. Papyon başka nerede var? Şurada var. Sol üstte papyon olacakmış. Bakın burada sol üstte papyon var. Neyse hani e, bizden bunu istiyor. Yani papyon ve o ikisinin aynı olduğu durumda K kareye eşitmiş. Ha, şuradaymış zaten. Ben şimdi gördüm. Bakın şu papyon, papyon. Bu ikisi aynı. Bakın. Diyor ki adam işte K e, kareye eşittir. L de içinde çarpı olan daire eşittir. Şimdi aradığımız şey ise şu ikisi aynı olup şunların farklı olduğu duruma bakacakmışız. Şimdiki mantığımızı öyle kuruyoruz. Neyse şimdi şurayı silelim. E, ikisinin aynı olduğunu mesela ben hemen şunu görüyorum mesela. Bakın şu ikisi aynı. Değil mi? Şu ikisi aynı. Şu da şöyle. Bakın alt alta aynı olan e, var mı ona bakalım. Bakın şu var aynı. Şunlar var.
Gibi gibi. Yani bunlar çoğaltılabilir ama mesela şu ikisi aynı ama bu bunlara benzediği için olmaz. Ee, yani ben şöyle düşünüyorum bu soruda. Ee, M dediğimiz şey nedir burada bakın. M dediğimiz şey bu. Bakın şıklara da bakın. Şıkları da görecek şekilde bakalım şöyle. Yani şu şıkları eledim. Şunu da eledim. Ee, şöyle devam edelim. Şu da yani N dediğim şey de ne olacak? Şu olacakmış. Yani Denizli olacakmış burada şıkkımız. Çünkü şimdi şey gelebilir aklınıza hocam, hani e, şunu, şu niye olmadı? Çünkü şıklarda yok. Yani öyle düşünebilirsiniz. Bir de zaten K'yı burada ne bulmuş? Ona da dikkat edin. Zaten içi dolu kare olarak bulmuş. Evet. Bir işlem sorusu. Buradaki mantığı şöyle kuracaksınız. Mesela şu ne demekmiş? A ile B, A ile B işleme tabi tutulduğunda cevap ne olacakmış? Bakın B. İşte B ile D, B ile D, bakın B ile D işleme tabi tutulduğunda burası ne olacakmış? E. Yani bizden böyle bir şeyin sonucunu istiyor. Şimdi C ile D'ye bakalım. Şimdi rengi de değiştireyim. C ile D'ye bakalım. C ile D'ye bakıyorum. Neymiş? A. Yani şurası A'ymış. E ile A'ya bakalım. E ile A'ya bakıyoruz. Burası ne olacakmış? E. E ne oldu? A işlem E. Az önce bakmıştık zaten. A işlem E neydi? E imiş. Evet. Bir sayfa daha çözelim. Şimdi bu tarz sorularda e, ben bir tanesinin üstünde diğerini çiziyorum. Mesela toplama dediği için aklınıza ne gelecek mesela? Bakın şununla şunu toplarsam burası da taranacak. O zaman benim aradığımda burası komple taralı olmuş olacak. Yani bu şık gider, bu şık gider, bu şık gider. A ile E'ye bakarız. Sonra A ve E'de de bakın şuraya bakın ve şuraya bakın. Ben bunu çizecek olursam aynı şekilde gördüğünüz gibi ne olacakmış burada? Bursa şıkkı olacak. Dileyen tabii bakın gördüğünüz gibi bu ikisini toplarsam yine burası olacakmış. Ee, burada diğerlerinden farklı olanı bulmaya çalışacağız. Bakın bu hepsi zaten şeyin içinde, dikdörtgenin içerisinde. Bu iki, bu altı, bu beş, bu dört, bu üç, bu da iki olacak. iki olan da bir tane var. Yani iki derken iki kenarı e, olacak gibi düşünebilirmişiz. Bu sorulara dikkat edin, çok basit sorulardır. E, şuna bakın, hani bildiğiniz ikinci de, birinci dereceden denklemlerin çözümü gibi. Bakın ben şu ikisini toplarsam ne olur? Şununla şu gider ve iki tane ne elde etmiş olurum? İki tane şöyle şundan elde etmiş olurum ve bu ikisini toplarsam da ne olur? on altı yapar. Yani o zaman bu ne olacak? sekiz. O zaman onun sekiz olduğunu biliyorsak bu sekiz ise bu dört. Bu dört ise bu on altı.
Ee, bu dört ise bu sekiz. Zaten az önce yapmıştık. Burası dört ise burası kaç olacakmış? iki. Yazalım. dört, sekiz. Daireyi kaç bulmuştuk? iki. Üçgeni kaç bulduk? on altı. Ee, ne yapar? on altı, yirmi, otuz yapacakmış. Yani hepsini alt altı toplayınca çıkmaz böyle şeyler. Dikkat edin. İsimlendirebilirsiniz. Hani onu da bir tane de yani şey yapalım, gösterelim. E, isimlendirerek de yapabilirsiniz. Yani işte birbirine benzeyen şeyleri ne yapabiliriz? Mesela buraya x derim, buraya y derim, burası y, burası z, burası y'ydi, burası x'ti, burası y'ydi, burası da ne olsun? A olsun. Böyle de çözebilirsiniz. Yani x eksi y dörde eşit. Mesela şurada y artı x on iki eşit. Alt altı topladığımda gördüğünüz gibi iki x eşittir on altı, x eşittir sekiz. Zaten x'i bulunca hepsini bulmuş oluyorsunuz. Evet, bakalım basit bir soru bu da. birin üçe eklersem dört, dört çarpı bir dört, dörtten dört çıktı sıfır, sıfırdan bir çıktı eksi bir, eksi bire dört ekledim üç. Bildiğiniz toplama işlemi sormuş. Herhangi bir özel durum söz konusu değil. Burada ise şuna dikkat edeceksiniz. Burada ayrı ayrı düşünün. Mesela şunu ayrı düşüneceksiniz. Şunu ayrı düşüneceksiniz. Bakın bu her defasında sola gitmiş, sola gitmiş. Bir daha sola gitmiş. Bu bir daha sola giderse ne olacak? Buraya gelecek. Şuna dikkat edin. Bu ne olmuş? Ça- çapraz gidiyor. Bakın çapraz. Tekrar başa gelmiş çapraz. Ötekisi de buraya gelecek. Yani bu ifade her defasında sola giderken bu ifade her defasında çapraz gidiyormuş. Ee, yani velhasıl hangi şık olmuş oluyor? Ben onu şıkları kontrol etmedim. Yani şu olacak herhalde. Bu da çapraz. Evet, B şıkkı olacakmış. Hadi bir tane daha bu sayfayı da çözelim. Kısa kısa matematik serimizin de çok da uzamış olmasın. Hangisi diğerlerinden farklıdır demiş. Ee, şu A şıkkını bir dursun. Bakın burada bir dikdörtgen var. İçinde üç nokta var. bir eksi yani. dört eksi bir. Bakın bu bir üçgen. Üçgen eksi bir. Bu bir, iki, üç, dört, beş. Bakın burada ne var? dört var. Yani beş eksi bir. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı eksi bir. Bakın beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane nokta var. Hangisi diğerlerinden farklıdır? Bu diğerlerinden farklı. Çünkü dairenin kaç kenarı olduğunu bilmediğim için hep bir eksi olmuş oluyormuş. Evet, şuna bakalım hemen. Ee, burada paydaları eşitlersek ne olur? üç, dört bölü üç çarpı, bakın şunu çarpı yapıyorum, ters çevireceğim. sıfır virgül üç bölü sıfır virgül sıfır dört Eksi iki. Bu dört bölü üç çarpı üç bölü on bölü dört bölü yüz demektir. Eksi iki. Tabii şu hala parantez içerisinde. Buradan dört bölü üç aynen kalır. Diğerini ters çevirip çarpacağım. üç bölü on eksi iki. Biz rengimizi de değiştirelim. Bakın bunlar gider. Bunlar gitti. Bunlar gitti. on eksi ikiden cevabım neymiş? sekiz. Basit bir soruydu. Peki şu işlem ne yapacakmış? İkisini çarp diyor. Yani ben bununla bunu çarparsam altı x eksi üç eksi bunu da çarpalım. dört x artı sekiz eşittir on beş. Buradan iki x eşittir on. X eşittir kaçmış? beş olmalıymış. Gayet yine kolay bir soruydu bizim için. Ee, burada eşlenikle çarpmayın. Bakın daha kısa bir yöntem göstereceğim. Tabii ki mesela burada payda eşitleyebilirsiniz. Yani ben bunu kök iki eksi bir ile bunu kök iki artı bir ile çarpabilirim ama bu akla gelecek olan ilk şey, ama ben başka bir şey akla gelmesini isterdim burada. Bakın bu ifade ne demektir? Kök üç çarpı kök iki demek. Bu ifade ne demek? Kök yedi çarpı kök iki demek. O zaman ben bunları ne parantezine alabilirim? Kök üç parantezine alabilirim. Kök üç parantezine alırsam kök iki artı bir bölü kök iki artı bir eksi, bakın bunda kök yedi parantezine alayım. Kök yedi parantezinde kök iki eksi bir bölü kök iki eksi bir. Bakın gayet şık bir çözüm oldu. Da gayet kolay. Ne oldu? Kök üç eksi kök yedi. Evet, böyle bir soruda yüz seksen derece saat yönünde döndürün diyor. Bakın şöyle yapalım burayı. Şimdi yüz seksen derece döndürmek ne demek? Bakın şu doksan döndürsem doksan derece, doksan derece. Yani bakın şu yüz seksen derece dönünce yine buraya gelecek. Peki bu nereye gelecek? O zaman aynı mantıktan şöyle olacak. Bakın şu şekli yüz seksen derece döndürdüğümde bakın şöyle buraya gelmiş oldu. Peki şu nereye gelir ona bakalım. Bakın doksan döndürdüğümde o zaman o da bu tarafa gelmiş olacak. Bakın. Değil mi? Mesela şu şekil doksan derece dönseydi şu alta gelirdi ama yüz seksen derece döndüreceğim için o da bu tarafa gelmiş oldu. E peki şu üstteki şekil buraya gelecekse bakın yanında yanında olacakmış. Yani C şıkkı olacakmış böyle bir soruda. Evet, burada ne yapacağız? Burada da e, bakın e, şu ikisini toplarsam alt alta bir bölü C'ler gider. bir bölü A artı bir bölü B ne eşitmiş? beşe. Bakın bir bölü A artı bir bölü B beş ise bunu karşıya atarım. bir bölü C ne olur? dört olur. C de ne olacak? bir bölü dört olacakmış gençler. Yani bildiğiniz e, ikinci dereceden, e, pardon birinci dereceden denklem çözümü olacakmış.
Yani bitirelim. Tek bir sayfası kalmış. Ee, hani normalde bu kadar çok uzun yapmayacaktım fakat e, bu sayfayı da bitirirsek Muğla Sıtkı Koçman e, Üniversitesi bir e, şeylik oluyor. Bir videoluk oluyor. Ne yapacağız böyle bir soruda? üç üzeri x parantezini alacağım. Burası üç üzeri bir eksi üç üzeri eksi a. üç üzeri x parantezini alıyorum. bir eksi üçün karesi eksi bir bölü dokuzmuş. Şey üçmüş. Eksi bir bölü üç. Bakın bunlar ne olacak? Sadeleşecek. Peki burası ne demektir? Şurası da birden dokuz çıkarsa eksi sekiz. İçler dışlar çarpımı yapalım. Yani üç eksi üç üzeri eksi a çarpı üç eşittir eksi sekiz çarpı eksi bir. Yani içler dışlar çarpımı yapıyorum. Bu da ne yapıyor? dokuz eksi, yani bununla bunu çarparsam üç üzeri eksi a çarpı üç üzeri bir eşittir sekizmiş. E peki ben biliyorum neyden? İşte dokuzdan ne çıkarsa sekiz kalır? bir. Ya da işte üç üzeri eksi a çarpı üç eşittir bir ise a'nın ne olması lazım? bir olması lazım ki, değil mi? E, cevabın üç üzeri sıfır çıksın. O da bir çıksın. Bu kadar uzatmaya gerek yoktu belki ama yani hemen içler dışlar çarpımında belki yapılabilirdi. E, ben burasının alfa deseydim eğer, tanjant alfanın ne olduğunu sormuş olurdu. Kotanjant eksi bir kök üç eşittir alfa, yani kotanjant e, alfa eşittir kök üç. Şimdi buradan aslında hemen şeyi görebilirsiniz. Tan alfa çarpı kot alfa. Kot alfa eşittir birdir. E burası kök üç ise cevap ne olacak? bir bölü kök üç olacak. Ya da burada kotanjantın alfanın, yani kotanjant alfanın kök üç çıkması için şöyle bir şey olması lazım. E, kotanjant alfa kök üç geliyorsa tanjant alfa, yani tan alfa ne çıkar? bir bölü kök üç çıkmalıymış. Evet, bilindik bir soru. Bundan bu sorularda da yine bizim çarpanlara ayırma videomuzda çok var. Şurayı ne parantezine alabilirim? Y parantezine alabilirim. Burayı eksi x parantezine aldım. Bakın tekrar y artı z parantezine alıyorum. Y artı z neye eşitmiş? Eksi ikiye. Y eksi x. Şimdi x eksi y üç ise y eksi x ne olur? Eksi üç olur. Eksi üç ile eksi ikinin çarpımı da kaç yapar? altı yapacakmış gençler.
Evet, bir geometri sorusu e, ve burada hangi özellikleri kullanacağız? Şöyle bir bakalım bir isterseniz. Şimdi şu eşitlikleri nasıl alakalı hale getiririm? Muhteşem üçlüyle. Bakın doksana ait kenar ortay böldüğü parçalara eşitti. O zaman ben ne yapayım? Şurayı ikisini birleştireyim. Bakın bu şu, ne olmuş oluyor? Şu üçü birbirine eşit olduğu için muhteşem üçlü. Şurada da ikizkenar üçgen çıkıyor. Peki burası alfa ise ne olur? Burası alfa yapar. E peki bakın şu ikisinin toplamı alfa yapacağına göre şöyle biraz daha yaklaştırayım şekle. Bakın şöyle düşünün. Hemen hemen her videomuzda var. Bakın bu ikisinin toplamı ne olacakmış? Alfa. Demek ki o zaman burası ne olur? Alfa bölü iki. Alfa bölü iki. Çünkü niye? Bir üçgende iki iç açının toplamı üçüncü açının dışını verirdi. Yani burası da alfa bölü iki. Peki bakın alfa ile alfayı toplarsam neyi verecek? Bakın alfa ile alfayı toplarsam elli yedi artı alfa bölü ikiyi verecek. O da üç alfa bölü iki eşittir elli yedi. Alfa eşittir otuz sekiz çıkacakmış. Evet, devam edelim. Son sorular. Şimdi bu dokuz üzeri eksi bir logaritma üçün karesi artı logaritma dokuz üzeri eksi birin karesinin karekökünü soruyor. Şimdi bu eksi biri başa çarpan olarak atabiliyordum hatırlarsanız. Hatta bu nedir? üç üzeri eksi iki yazılabilir, değil mi? O da logaritma üç üzeri eksi iki de eksi ikiyi başa çarpan olarak atabilirim. Logaritma üç. Bir de karesini alırsam. Bakın logaritma üçün karesi artı dört tane logaritma üçün karesi. Toplamda ne yaptı? beş tane logaritma üçün beş tane logaritma üçün karesinin karekökü yaptı. O da ne demektir? Kök beş çarpı logaritma üç. Yani ama burada şuna dikkat edin. Aman ha. Logaritma üçün karesi eşit değildir logaritma üçün karesine. Yani bu başka bir şey. Bu ne demek? Logaritma üç çarpı logaritma üç demektir şurası. Bu ise logaritma üç çarpı üç demektir. O hataya da düşmeyin. Evet, limit sorusuna bakalım. iki yazdım ne oldu? dört artı altı eksi on. iki yazdım ne oldu? dört eksi altı artı ikiden sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi. İster çarpanlara ayırarak yapın, isterseniz türevden yapın. Ben çarpanlara ayırarak yapacağım. Yani x artı beş çarpı x eksi iki. Burası da x eksi bir çarpı x eksi iki demektir. Limit x ikiye giderken.
Bakın bunlar sadeleşecek. X yerine iki yazarsam yedi bölü birden cevap yedi çıkar. Türevle de yapabilirsiniz ama daha türev daha oturmamış olabilir. Burada şunu bilmeniz lazım yirmi birinci soruda en uzun kenar hangisidir diyor ya, en büyük açının karşısında en büyük kenar bulunur. Fakat dikkat edeceğiniz bir şey var. Mesela birinci üçgen ve ikinci üçgen diye yapalım. Bu arada burası da elli dokuz derece. Burası yüz altmış, burası yirmi de, yirmi derece. Birinci üçgene göre en uzun kenar E. Sonra A, sonra B. İkinci üçgene göre en uzun olan D, sonra E, sonra C. Şimdi burada şuna dikkat edin. E burada en büyükken burada E'de daha büyük bir kenar bulunmakta. Yani cevabım Denizli olmakta. Yani birinci üçgende şimdi yüz yirminin karşısında diye değil mi? Mesela şöyle düşünün. Şöyle. Şimdi burası yüz yirmi diye en büyük olan bu değil. Çünkü burada başka bir üçgen, bakın şöyle bir üçgen çizdiğim zaman buranın en büyük olanı bunlar için o kadar da büyük olmayabilir. Buna da dikkat edin derim. Evet. Osman Gazi'ye geldik sonunda. Hiç kısa kısa video olmadı. Şimdilik benden bu kadar. Yoruldum çünkü. Görüşürüz.